O ayakkabıyı ipinden tutuyor, öyle savuruyor. Nasıl hoşuna gidiyor manyağı. Ay yavrum benim. Çok mu seviyorsun sen o ayakkabıyla oynamayı? Onu öğrendi sallamayı, gidiyor atıyor tahtanın üstüne atıyor, oradan çeviriyor. <laughs> Ay yavrum benim. Kazlar kavga edince dikkati o tarafa gitti. Ay yavrum benim, bırakmaz da ayakkabısını. Hemen biz de takip edelim. Kazları da görmüş oluruz o arada. Ha, gitti orada şimdi oynuyor. Ayağına giymiyor. <laughs> Yavrum benim. Ayakkabılı köpek diyelim mi sana? Deli. Onu sallıyor, kendine çarpıyor ya, hoşuna gidiyor bir de. <laughs> Ne yapıyorsun deli sen? Ne yapıyorsun deli? Ha, çok mu seviyorsun ayakkabını sen? Hadi ver ayakkabıyı, oynayalım beraber. Hadi getir. Getir ayakkabıyı. Ver hadi oynayalım beraber. Hadi kara oynasın. <laughs> Yavrum benim. <laughs> Ay güzellerim benim. Hiç bırakmıyordu ağzından o ipi ya. <laughs> Hadi bırak ayakkabını oynamayı, kara abinle oyna hadi. Kara onunla oynasın istiyor yavrum benim. Git hadi git git kardeşine bak hadi. Hadi git Tanko'yla oyna. Hadi yavrum benim.